Selamünaleyküm kardeşlerim. Hz. Ali Efendimizin kader ile kadere inanmayanlar hakkındaki sözlerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Ali radıyallahu anh'a, ya emir el müminin, burada Cenab-ı Allah henüz olmayan şeyleri bilmez diyen kimseler vardır dediler. Hz. Ali Efendimiz, anneleri onları yitirsin, bunu nereden çıkarıyorlar dedi. Hz. Ali'ye şu mealdeki, yani Muhammed Suresinin 31. ayetindeki meali söylüyorlar. Andolsun ki sizi deneyeceğiz. Ta ki içinizden kim cihada çıkar, kimi çıkmaz. Zorluklara karşı kimi sabreder, kimi etmez. Bilelim diye. Mealindeki ayet-i kerimeyi var ya, işte onu ondan bu manayı çıkarıyorlar dediler. Hz. Ali Efendimiz bilgisizlik insan için felakettir dedikten sonra minbere çıkarak Allah'a hamd ve sena etti. Ondan sonra ey nas, ilim öğrenin ve öğrendiklerinizle amel edip başkalarına öğretin. Allah'ın kitabında bilmediğiniz veya takıldığınız bir şey olursa bana sorun. İşittiğime göre bazı kimseler andolsun ki sizi deneyeceğiz. Ta ki içinizden mücahitleri ve sabr metanet gösterenleri bilelim ayet-i kerimesine dayanarak Cenab-ı Allah henüz olmayan şeyleri bilmez diyorlarmış. Halbuki ayetteki bilelim kelimesi görelim demektir. Yani ta ki sabır ve sebat edeceklerini yazdığımız kimselerin bunu yaptığını görelim demektir buyuruyor kardeşlerim. Yine Hz. Ali Efendimiz'den başka bir rivayet var. Şöyle buyuruyor. Hiçbir olay gökte yazılmadan yeryüzünde cereyan etmez ve hiçbir kimse yoktur ki yanında eceli gelinceye dek onu belalardan koruyan iki melek bulunmasın. Ancak ne zaman kaderi gelirse melekler onu kaderiyle baş başa bırakırlar. Allah tarafından beni koruyan çok sağlam bir kalkan vardır. Ecelim geldiği zaman o kalkan aradan kalkar. Şunu bilmek gerekir ki kişi başına geleceği yazılı olan şeyin mutlaka gelip onu bulacağına ve başına gelmeyeceği yazılı olan şeyin de onu bulmayacağına inanmadıkça imanın tadını duyamaz kardeşlerim. Aynı mealde Hazreti Ömer minbere çıktığı zaman kader konusunda şu beyti söylüyor. İbn Mesud rivayet ediyor. Hattaboğlu Ömer radıyallahu anh çoğu kez minber üzerinde şu hutbeyi okurken çok kendini sıkma, zira her şeyin takdiri Allah'ın elindedir. Hakkında yazılı olmayan şeyin başına gelmesine, yazılı olan şeyin de gelmemesine imkan yoktur mealindeki şiiri okurdu diyor. Yine İbn Abbas'tan anlatılıyor.
Radıyallahu anhüma Zemzem kuyusundan su çekiyordu. Elbiseleri aşağıdan ıslanmıştı. Yanına varıp kader hakkında ileri geri konuşuyorlar dedim. Öyle mi dedi. Evet dedim. Vallahi dedi, ateşe yüzüstü sürüldükleri gün onlara cehennemin tadını tadın denir. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yaratmışız. Kamer suresi 48 ve 49. ayeti kerimeleri onlar hakkında nazil olmuştur. Bu ümmetin en kötüleri onlardır. Onların hastalarına uğramayın. Ölüleri üzerine namaz kılmayın. Onlardan herhangi birini görürsem şu iki parmağımla her iki gözünü çıkaracağım dedi. Yine Ebu Nuaym'dan gelen bir rivayetle İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle anlatıyor. Kader hakkında konuşanlardan birine rastlasaydım da şu bıçağımı kafasına vursaydım diyor. Niçin dediler? Çünkü Cenab-ı Allah beyaz elmastan kapakları kırmızı yakut olan bir defter yaratmıştır. Bu defterin eni göklerle yeryüzü arasındaki uzaklık kadardır. Kalemi nurdandır, yazısı nurdandır. Cenab-ı Hak Celle ve Ala bu defteri günde 360 kere bakar ve her bakışında kimine can verir, kimini öldürür, kimini yükseltir, kimini alçaltır ve dilediği şeyleri yapar dedi diyor. Evet kardeşlerim, Rabbimiz inşallah bizleri yükselttiği kullarından eylesin, alçalttıklarından değil, can verenlerden eylesin, feyiz, aşk verenlerden eylesin. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.